Şimdi elemanlar tablosuna bir şeyler ekleyelim. Şubelerde çalışan elemanları ekleyelim. Tamam mı? Eğer ki arkadaşlar veri tablo, veri tabanı tablolarınızda veriler varsa ve bağlantılıysa, bu ikinci anahtarlar belirlenmişse bu konuda biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü e, buradaki şube I D ile buradaki şube I D'nin tutması gerekiyor. Dolayısıyla verilerinizi kontrol etmeniz gerekiyor. O yüzden ilk baştan e, tamamen ne yaptığınızı bilerek veri tabanını kurarsanız sizin için daha iyi olur. Sonradan çünkü verileri girdikten sonra tabloya bu alanları değiştirmek ya da bu bağlantıları silmek problematik. Şimdi ben elemanlara eleman ekleyeceğim. Az önce ne yaptık? dört tane mi beş tane şube ekledik. Onlara eleman ekleyelim. Neydi benim şubelerimin ismi? Artvin şubeleri ekledik. Ne dedik? Arhavi dedik, değil mi? Borçka, Hopa. Başka ne demiştik? Yusufeli.
Kemal Paşa.
Bir de Kemalpaşa demiştik. Şimdi bunların sayılarını bir bakalım. Şubeler. doksandan doksan dörde kadar yazdık. Yani bunun I D'si doksan, bunun I D'si doksan bir, bununkisi doksan iki. Şimdi ben Arhavi'de çalışacak olan elemanın bir isim belirleyelim. Nedir? Recep mi? Tamam. Borçka'da çalışacak kim? Alev olsun. Hopa. Kim? İbrahim. Yusuf Eline.
Özkan'a yazalım.
Arzu'yu yazdım.
Şeyde hocam.
Özkan'ı mı yazıyoruz? Özkan'ı yazalım. Tamam.
Bayağı
Oradan sağ kapıya doğru gidiyorum.
Şimdi ben nereye ekleyeceğim bu verileri? Elemanlara ekleyeceğim, değil mi? Elemanlar tablosuyla eleman I D, şube, eleman I D ve şube I D'yi gireceğim ve elemanın ismini gireceğim. Eleman I D'yi girmeye gerek var mı? Bir bakalım. Yapıya gidiyorum. Eleman I D otomatik olarak artan. Dolayısıyla bizim onu düşünmemize gerek yok. En sonki I D'den itibaren o kendisi halledecek. Yani şube I D ve elemanı gireceğim. O zaman komutu nasıl yazacağız?
Şöyle yazacağız. Insert into elemanlar tablosuna şube I D yazıyoruz. Bir de eleman yazıyoruz, değil mi? Eleman. Hangi değerleri yazacağız? Values'la belirliyorum. Şube I D doksan. doksan olan da kim çalışacaktı? Recep. O zaman Recep'i varchar olduğu için, e, tırnak içinde yazıyoruz. doksan bir kim? Alev. doksan ikide şimdi sen bunu yapmak zorundasın. Hangi şube, yani olmayan bir şubeyi yazamazsın. Çünkü orada bir bağlantı var. İkinci anahtar. Diyelim ki yüzüncü şubede Ali çalışsın diyemezsin. Çünkü yüzüncü şube yok şu an için. O yüzden oradaki verileri kontrol ederek yapacağız.
Şu iki hafta senin mi?
doksan üçe geçtim. Noktalı virgülünü de yazdım. Şimdi bir problem yoksa var mı sizce? Bunu elemanlar tabloma ekliyorum. Git dedim. beş satır eklendi diyor. Gidip elemanlarıma bakarsam gerçekten son doksandan doksan dörde kadar olan ve I D'si sekiz, dokuz, on, on bir, on iki olarak otomatik olarak verilen bu beş kişiyi Artvin şubesine biz eklemiş olduk.